Kardeşim e, bakalım takımlarımız ne halde ayrılmışlar. Bu takım savaşında sonumuz ne olacak? Söyle sana güzelim, sonumuz ne olacak? Bak İngiliz var. İngiliz varsa kazandık kanka. İngiliz bizdeyse kazandık. Çünkü adam sömürmeyi biliyor. Oradan şey yapar yani. Taktiği maktiği iyi kurar, anladın? Zamanında adamlar yani neler neler. Bir kolonileri vardı heriflerin.
Abi dur, bizde olduğu kesin değil.
Ha?
Bizde olduğu kesin değil. Dur hemen ön. Bak karşıda.
Abi bizde değil, bizde değil. Oğlum onun kolonilerini sökeriz lan, bir şey olmaz. Onun kolonilerini sökeriz Ege. Contalarını yerlerinden sökeriz. Ya ben ama gerçekten sıçacağım böyle işin içine ya.
Abi yemin ediyorum öyle bir şey geldi ki hiçbirinin biriyle alakası.
Al benden de o kadar.
Bu ne ya? Ne alsam?
Bize kimler geldi? Ben bu bayrağı takılmıyorum kan- tanımıyorum kanka. Yani bilmiyorum.
Dur hangi bayrak?
Afganistan olabilir mi? Yoksa çok mu uçtum? Attım galiba.
Aa, Tayland mı o ya?
Yok yok, Afganistan değil ya. Afganistan değil.
Tayland galiba.
Tayland mı?
Bir dakika bir kontrol edeyim. Evet Tayland. Galiba. Bir setten de doğrulama gelirse olsun.
Hmm. Afganistan dedim Tayland bayrağını az önce. Abi linçleri yerine koyar mısınız? Teşekkür ederim.
Elindekini yerine koy.
Abi, abi duymamazlıktan gelir misiniz? Abi rica etsem az önceki sahneyi silebilir miyiz abi? Chat, az önceki sahneyi sil kafandan. Erasmus'la gittim Tayland'a. Tayland'ı ben de merak ediyorum ya. Ya aslında merak etmiyorum. Ben sadece Asya'dan Japonya'ya ilgi duyuyorum. Ama şey yani birkaç tane Tayland videosu seyrettim. Türk dönerciler falan filan. Afganistanlılardan özür dile. Abi anlıyorlarsa. <laughs> Ben ne bileyim.
Selim savaşın ortasında Samet abi izliyorlar.
Savaş mı var onlarda?
Oho Afganistan neler oldu. Barış yok ki.
Ha, tamam boş ver. Bizim, bizim konumuz değil, boş ver.
Ne alsam ki ya, bu ne? Hiçbir şey hiçbir şey uymuyor abi şu an. Ben bir şeye gitmiyorum.
Merak ediyorsun ama bayrağını bile bilmiyorsun. Lan yarak sen bak beni konuşturacaksın şimdi Mami. Sen merak ettiğin her şeyi biliyor musun lan? Ha? İlgi duyduğun her şeyi biliyor musun oğlum?
Bilsek merak etmeyiz.
Adam sanki bana merak ettiğin her şeyini biliyor ya. Bak aynı gerizekalılığı kim yaptı biliyor musun? Benim eski arkadaşlarımdan biri yaptı. Dedim Orta Dünya evrenine ilgi duyuyorum. Doğu Oskaliyat'a Batı Oskaliyat mı dedim? Ne dedim böyle birinin yerini mi yanlış gösterdim ne? Trigger, triggerlanmış işe yaramaz herif.
Adamın şöyle bir ağzını bir yırttım. Evet mi? Abi Egon'u al ve buradan ikile. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz kardeşim. Egon'u al e, buradan. Minik pipine sarılıp ağla. Hadi bakayım. on iki yaşında olduğunuz için ve internet ortamında olduğunuz için kafanıza göre konuşuyorsunuz değil mi? Ay, kendilerini diğerlerinden üstün gören insanları sevmiyorum ya. Çocuklara zaten ayrı bir katlanamıyorum. Ve kendini zeki zannedenlere. Hani abi sen bir balıksın ama balina da bir balık. Av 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 av. sekiz yaşında falan böyle sümüklü. Dişleri böyle hani şey daha hani dişleri bile daha tam çıkmamış. Lan sana demedim lan, sen de kendini fasulye gibi nimetten sayma mami. Adam üzerine alındı, fasulye gibi nimetten saydı kendini.
Ya ben adamı almıştım ama destek geldi.
Kanka ben yattım, ondan geldi destek, dur. Abi bak bence biz bu modda para kasmamalıyız. Bence yanlış yapıyoruz. Bak ne diyor? Her turda belirli bir miktarda mana kristali verilir. Sahip olduğun mana kristalinin yüzde onu kadar bonus alırsın. Her galibiyette hayatta kalan kahraman sayısı kadar bonus kristal kazanırsın.
I thank you for this opportunity.
Başka ne diyor? Kaybedilen her on can için sen ve takım arkadaşların bir mana kristali kazanır. Yani e, bizim burada ne yapmamız lazım? Para kasmak için elli gold ama faiz de var abi. Faiz için gold kasmamız gerekiyor. Yani ne yapacağız? elli gold'u beklemeden e, şey mi yapacağız acaba? elli gold'u beklemeden yavaş yavaş mı para kasacağız? Hayatta kalan adam sayısı kadar mana gelir diyor çünkü.
Allah şu an bir şey yok.
Ya da komple hayatta adam tutmaya mı oynayacağız yani abanıp? Bence biz oyunu yanlış oynuyoruz. Burada yan- yanlış yapıyoruz yani. Klasikteki gibi e, hareket ediyoruz. Ay şey kaybetti. Öteki arkadaş kaybetti, bana geldi adamlar.
Allah ben birine desteğe gittim de.
Allah'tan tuttuk. Ha ben birine daha, ben de birine desteğe geldim. Yo saldırmaya gitmişiz. Yo savunmaya gitmişiz. Bizim diğer Yankee'nin board'una da Yanker'in.
Yok zaten savunma saldırı aynı.
Hmm. Oğlum bir şey yanlış yapıyoruz ya. Ben eminim buna. Bir şey yanlış yapıyoruz.
Ben şu an ne yaptım bilmiyorum. Bir board'uma bakar mısın?
Yanlış kişiyi banladım. Mami'yi değil. Yok kanka doğru kişiyi banladım. Adam her şeyi biliyorsunuz değil mi dedim. Adam evet yazınca triggerladım, banladım. O ne kanka? Bak Meishi de geldi senin board'a.
Buyur.
Ne yapıyor bu diye.
Yeni meta bu abi.
Ben yine yanlış oynuyorum ha. Avcıyı kenarda arkada tek bırakıp savaşçıları öne yığmak neyin nesi? Bari avcının yanına bir iki adam koy da değil mi? Adamlar birbirine sahip çıksın. Abi garanti yanlış yapıyoruz ya. Her babuş bir gün bana tadacaktır. Abo. dokuz ay perma yedim ben. Doğrudur ya. Ama bazen yersiz sinirlenebil... Yersiz sinirlenmiyorum aslında ya. Ben her sinirlendiğimin, her ettiğim lafın arkasındayım abi. Öyle ben otaboka sinirlenen bir insan değilim. Ya da otaboka arıza çıkaran, olay çıkaran bir insan değilim. Evet arattım, iyi bok yedim abi. Şu an var ya, gold'umu öyle tatlı şey yapıyorum ki, mahvediyorum ki şu an. Şu an gold'umu çok tatlı mahvediyorum abi, anlatamam. Sıçtım batırdım. Ha karşıda da yo, bizden biri daha üç savaşçı gidiyor. Lan savaşçıları sal lan.
Yo. O benim acil durum build'im.
Va Ha sen insan gidiyorsun sen. Savaşçı gitmiyorsun ki. Savaşçı giden şey var Yankee.
Abi ben ne gittiğimi bilmiyorum.
Oğlum hepimiz insan mı gidiyoruz? Hepimiz savaşçı mı gidiyoruz? Aha. De, oğlum ben ne güzel kazanıyordum. Kimden geldi lan o? Ege, Ege desteğe gel. Ege, Ege yardıma gel.
Desteğe geldiğim gibi öldü abi o desteğe gelen.
Ya abi yine lan! Lan böcek yiyeceğinize biraz kafanızı çalıştırsanız oğlum lan. Kaybedip duruyoruz bunların yüzünden, çıldıracağım ya. Bu da şey değil mi?
Ben ne gidiyorum ya?
Hani dar görüşlü insan R P'si.
R P.
Roleplay'di bu kanka. Yoksa o kadar da değil canım. Koskoca Asya tarafı. Böcek yiyorlar. Tamam bitti. Defter kapanmıştır. Desteğe gelmek ne oluyor? Ya şu an dörde dört mücadele veriyoruz. Ee, benim board'umda hayatta kalanlar olursa takım arkadaşlarımın board'una yardıma gidebiliyorlar. Abi zombinin yanına savaşçı kasacağım. Ama kasamıyorum abi.
Çünkü onu kasan var. Bakınız ben.
Lan ona da mı sen gidiyorsun?
<laughs> Ya ben neye gittiğimi bilmiyorum ki.
Çık git lan.
Gidiyoruz bir şeyler de.
Abi gider misin bu memleketten ya?
Abi ne var yani, rekabet oluşturuyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Rekabeti hiç böyle bir yanlış oluşturduğuna dair minik bir izlenim falan hani. Lan acaba yanlış yapıyorum diye bir düşündün mü hiç?
Yo.
Hiç düşmedim mi aklına?
Hiç çalmadı mı o şarkı? Bence ben Bengal'i üçlemeye çalışmamalıyım abi. Bengal'i üçlemeye çalışmak bence mantıksız.
Bengal kim ya?
Bengar, Bengar.
Aa şu kaplan.
Ha, suikastçı savaşçı etki etmez birader. Biz zombiye düşmanın damage'i azalsın diye şey yapıyoruz. Bu da savaşçı çıkıyor. Herkesin savaşçı çıkası mı tuttu ya?
Galiba.
Ay gerçekten ben çıldıracağım galiba.
Aa bitirirdim.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Al ver ver. İkile şunu.
Kulübe ne demek doluyor?
Lan. Lan board'undaki savaşçıları salsana lan.
Ne? Benim.
Ya arkadaş bana bize bizim abi bize bizimkiler zaten şey yapıyormuş. Zarar veriyormuş. Bana bizzat zarar veren Ege.
Ama aa, üzüldüm bak şimdi öyle de deme.
Aramızdaki arkadaşlığı gözden geçireceğim birazdan.
<laughs>
Abi dereceli mücadelede iki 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 takım oluyor. Yok şey pardon. Bur lan biz dereceli girdik. Ege bak ben lig düşmek istemiyorum. Düzgün oyna. Yeter, Platin ikiden cehennemin dibine kadar düşeceğim yeter.
Allah. Dik düşmek istemiyorum bus bus bus. Ben yediye üç gidiyorum, sen dörde beş gidiyorsun.
Anladım. Anladım Ekom. Yani diyorum ki adamlarını bas, düşmanı darla. Adamlarını bas, düşmanı darla. Doğru diyorsun aslında. Ha? Ha, altı savaşçı etkin. Ver. Bas, banana al. beş savaşçı. E altı olmadı. Niye altı olmadı biliyor musun Keko? Çünkü bundan dolayı. Ha, Six Warriors yaptım ama ben de bittim abi. Parayı bitirdim. Eko adamdır. Katılıyorum kesinlikle. yedi kişiyiz lan bu sefer. Biz tam yedi cüceyiz.
on dört kollu bir de.
Ben devamını bilmediğim için devam ettirmedim. Teşekkür ederim.
Bak abi. Türk kıl payı.
Aha, adamların amel defterini kapadım. Geliyorum kardeşlerim yardıma.
Aha son anda desteğe geldim var ya.
Geliyorum Ege. Ama yetmedi değil mi? Öldük.
Yok yetti yetti. Ya inşallah yetti.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Aa, son anda yetti tamam.
Kanka herkese yetiştik. Herkese yetiştik, herkesi indirdik aşağı.
Ha ben buldum, ben buldum. Ben kanka oyunda para kasmanın yolunu buldum. Oyunda para kasmanın yolunu biliyor musun Ege? Altın kasmaya çalışma. Basabildiğin kadar adam sayını arttırıp asker bas, sahaya adam koy. Ee, niye sahaya adam koyacağım biliyor musun? Eğer e, dövüp öteki adamın base'ine gidersen yanındaki müttefikinin sana fazladan altın veriyor. Bizim o altının peşine düşmemiz lazım.
Hmm.
Things don't always go your way.
Bana zombi ya da diğer savaşçılardan biri lazım. Heh, maymun.
Only
Dur jöleyi alırım. Ya maymunu ikilerim ya devi ikilerim abi. Ki jöle ile maymun devi ikilemek mantıksız da en azından jöle benim boardda bir dursun. Şimdi armor azaltma goblin ben şey e, armor azaltma bende var zombi. Oh indirdim aşağı. Yankee'ye gideceğiz galiba. Yankee'ye desteği. Yankee geldik yavru. Yankee geldik, dayan. Dayan Yankee. Oo baba.
Give me some lubricating oil.
Tamam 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 güzel güzel ben anladım. Ben anladım.
Be my friend.
Maymunu geliştir, güçlü çar. Al muz.
For the win!
Al muz. Aslında savaşçının olayı nedir biliyor musun? Altısını da en öne dizersin, yargı dağıtmasını beklersin. Ama bizim suikastçilere karşı arkamız boş oluyor. Yani gerçi bir tane okçuyu korumak için bütün kompu tehlikeye at, tehlikeye niye atayım ki? Üçlerim lan belki. Yavaştan şunları toplayayım. Çok aratma yapmayıp para biriktirmeye çalışacağım artık. yediden sekize falan çıkmak istiyorum çünkü. O düşmanda da zombi var galiba ya. Bu gelende. Ama alırız, bir şey olmaz. Alırız alırız. Alırız. Bunu alıp seriyi bitirip diğer board'a gitmem gerekiyor. Ağzına tükürdüğümün goblinine bak hele.
Geldim ben.
Ama müttefiklerin, müttefiklerine bana yenile... Lan! Sen bana gelemedin kanka. Sen bana gelemeden düşman bana geldi.
Aga be.
Lan amuklar, kendi götünüzü tutsanız lan. Lan oğlum lan.
Do you really think you can bribe me with just a banana? Mm, mm. Um, wait! This is so yummy!
Hmm. Board değeri en fazla olan benim. otuz beş.
Tamam yürü yürü yürü. Müttefike yardıma, müttefike yardıma, Yanki'ye yardım, Yanki'ye yardım. Yanki'ye yardıma gelebildik mi? Gelebildik de düşman daha kalabalık. Ay babaannenin,
I want to take a photo with them.
babayın düşmanlarına. Kanka bu arada imkansız gibi. Mekanik giden var mı lan düşmandan? Yo, bizde mekanik var abi. Bizde mekanik var. Düşmanda bir tane iki mekanik var. Düşmandan mekanik giden varsa şunu alıp sırf e, ibneliğine boardta tutayım diyecektim de. Bizde giden var. Şu üç diğer savaşçıları da bulmak lazım. En olmadı diğer zombileri bulmak lazım. Zombi büyücü, zombi suikastçı falan fark etmez. Düşman zırhını yüzde doksan azaltırsak tek atarız çünkü. Belki uzak doğuluyu ikileyebiliriz. Uzak doğulu ne yapar? Canı yüzde ellinin altına indiğinde demir vücut kazanıyor. altı uzak doğulu hiç denemedim ha. Ee, bence zaten altı uzak doğulu denenmemeli. Şunu alsam mı acaba? Bu da hafif tanki bir çar ya.
I'll show you what my quick
Belki ileride kullanırız be. Bende bir ton bir şey itemi var. Büyücü itemi var. Aha, elf suikastçı.
One slash, one kill.
Tamam, şunu sal. Ta- sadece şimdi dördüncü zombiyi bulmak kaldı geriye. Dördüncü zombiyi de bulursam. Lan dördüncü zombiyi de bulmuşum ben.
When the shadow takes
E iki zombi de gözümün önündeymiş. Kiral, boktan boktan oyun oynuyorsak izleme kardeşim, güle güle. Güle güle. İzleme babo. Zorla tutup keyfini mi kaçırtalım? İzleme. Chat'i okuma. Ya sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok kanka, çocuklar izinli evde yani, o yüzden çok şey yapmıyorum, çok takılmıyorum, çok önemli değil. Ama bütün düşmanlar bana mı gelecek ayıptır sorması?
İlk bana geldi öyle düşün.
Ha, çabalayacağınız mı biraz? Alo Taylandlı kardeşler merhaba.
A resolute victory.
I feel like I
Azıcık çabalar mısınız abi, yoksa ben mi sırtlıyım? Yani bo- bo- boynum ağrısın mı, sırtım ağrısın mı? Bunları koyarsam ne olur? Board dokuz olur. Peki, ee, peki, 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 peki. altı savaşçı dört zombi bizim aradığımız detay mı? Bence bizim aradığımız detay olabilir.
Ama bunları vururlar. Onun yerine şöyle yapsam. E, büyücüye peki bu itemler giyiliyor mu? Oo tamam. O zaman gelecek tur diğer elfi çıkarıp büyücüyü atacağım sahaya. E, vallahi düşmanım var ya, yüzde doksan zırhını kırarsam herhalde düşmana bizim bu warriorlar e, tek atar diye tahmin ediyorum ya. Düşmana bizim bu warriorların e, halay çektirmesi lazım abi. Büyük ihtimal halay çektirmesi lazım yani.
Ya düşman geldi bana destek yok.
Kanka. Bana da düşman geldi bu arada. Düşman gelmese kazanıyordum.
Ben de
Lan! Abi bizim çocuklar tutamıyor ki. Abi niye böyle ne kadar keko varsa bize geliyor peki?
bilmiyorum ki.
Abi beyni basan adamlar bu toprakları terk mi etti? Abi savaşçı daha. Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu board'da tutacağıma bunu board'da tutarım. En azından iblis buff'ı da alırım. Hangisi iki olursa onu kullanırım. Abi bence ben bir an önce level basıp o dokuz zombiyi sahaya koymalıyım ya. Oh, araya ne güzel sızdı. Araya ne güzel sızdı o düşman. Benim bu adamlardan birilerini falan üçlemem gerekecek yalnız.
Oha.
Aha yine kırıldı birileri.
Ben kırıldım.
Kim geliyor? Kazandık mı? Yarı kazandık, yarı kaybettik gibi oldu galiba. Abi hem e, şeytan savaşçıyı hem diğerlerini tutamam board'umda şu ikisini. Onların birinden falan bir kurtulmak lazım. Kurt adamı üçler miyiz? Belki üçleriz. sekiz savaşçı. Goblin. sekizinci savaşçı. Koyamam ki sahaya. Yani birazdan dokuza basacağım. Çıldırıp böyle bütün paramla. dokuza basacağım. Diğer zombiyi koyacağım. dört zombiyle düşmanın zırhını yüzde doksan azaltıp alayını keseceğim. O zaman şu okyanusu salıyorum ben. Okyanusu salıyorum. Diğer üçlenmeye uzak olanları da sayıyorum. Salıyorum. Para kasıp bir an evvel e, sayımı arttırmaya çalışacağım. Abi herkes mi kırılıyor? Düşman, ah ne güzel ne güzel ne güzel. Oh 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 oh. Ege yine yanımızdaki iki salak yüzünden ölüyoruz, farkında mısın?
Oh dokuz. Evet.
Aa, bu sefer botlarım abi.
Her an tutuyorum böyle. Son anda düşman geliyor hayvan gibi.
Evet evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Four.
Abi artık ben dokuz zombiyi yaptım.
Fighting.
Karşıma çıkan adamları şöyle tek tek alırım. Arada bir aratırım. Tam zamanında geldin Tombul General. Yani bir iki dakika erken gelsen çünkü işe yarayacaktım biliyor musun? İnsan var mı hiç boardta? İnsan var abi. Maraşel'i alır iki insan yaparım. Maraşel'i alıp iki insan yapacağım. İblisi salacağım. En azından iki insandan her saniyede bana yenilenmesi gelsin. Bence Ege yüzünden kaybetmiyoruz ya. Ben Ege'nin board'unun da güçlü olduğuna inanıyorum yani. Diğerleri altı da kanka.
Gotta eat something to calm myself down.
Lan inşallah bir bildiğiniz vardır da biz göt gibi kalırız abi.
Victory is within grasp. Wow, six warriors. Two humans.
Vallahi razıyım ben göt gibi kalmaya. Bir bildikleri olsun yeter ki.
You really think you can bribe me with just a banana?
Ha dur, diğer maymunu da alırız belki.
Um, wait!
Bak kanka verilen hasarlar var, tamam mı? Toplam verilen hasar. Toplam verilen hasar bak bizde altmış yedi, sende kırk, e, diğerlerinde yirmi beş on altı. Yani maymunlarla beraber oynuyoruz galiba. Çünkü bak diğerlerine bak, birinin hasarı doksan dört, birinin yetmiş, birinin kırk sekiz.
Vallahi.
En baba hasarı ben vuruyorum altmış sekizde.
Bak şimdi düşman gelmezse kazanacağım ama gelecek.
Abi ikisi de öldü. İki mal da öldü. Düşman gelecek. Ben de tam kazanacağım.
Geldi.
Düşman geliyor, kaybediyorum. Ya ben plat ikiyim, bu mallarla nasıl aynı elodayım ben ya? Ne yapıyorsun? elli golda kasmaya mı oynadın?
Sıktırsam.
Abi di- diyelim ki elli golda kasmaya oynadı. E şimdi ne yapacaksın abi? Bana bir anlatır mısın planını?
I want to take a photo with them.
Legendary!
I thank you for this opportunity.
Lan dudağımı ısırıyorum ya. E kastın elliye kardeş. Ne yapıyorsun şu an? Ha mekanik evsuncuyu tamamlamaya çalışıyor. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuklar köle ya. Başka hiçbir bok bilmeden aynı şeyi tekrar edip duruyorlar. Aynı build. Fix. Abi can çalma iki büyücü koyabilirdim de şu an ama zombileri bozamam. Yani dört zombiyi de bozmak istemiyorum. Bak dört zombi sayesinde bayağı tatlı e, düşman kırılıyor. Bu arada düşmanda bir tane, evet biri kırıldı abi.
Tek yedim.
Ege kırıldı.
Tek yedim.
Ben de öldüm. Onlar da öldü. Herkes öldü abi. Mis mis mis.
Adamlar hayvan gibi farmladı ki.
Ya kanka yanımızdakiler ne yapıyor? Ben onu merak ediyorum. Neye yarıyorlar yani? Bana fiziken katkılarının ne olduğundan bahsetmeleri lazım.
Yok.
Önerilen düzen. Balık pulu düzeni. Dağıl. Mecbur dağıtacağım orduyu. Karşıda bir tane efsuncu var.
Karşıda biri yüz on bir hasar vermiş, bizde on altı hasar vermiş.
Ee, bizim hasara bak. Bak ben altmış yedi, sen kırk. Karşı yüz iki, yüz on bir, kırk dokuz, altmış üç. Ya maymunlar birlikte olmak güçlü.
Yok abi, birlikte güçlü olamıyorlar.
Ben benim sahamda niye on üç kişi var peki? Aa, o yaratık build'ini yapan geldi. Yaratık gidiyor herif. E zaten herkes ölmüş yani. Benim mücadele etmemin anlamı ne ki? Şu adam mekaniği altıya tamamlarsa belki bir şansımız olabilir de mekanik ev sunucusunu. Ondan önce pek bir şansımız yok abi. Evet, evet. Evet. Baba Fingo hiçbir şey yok.
Requires a lot of waiting too.
Şunu salsam, bunu salsam, bunu da salsam ve şu okçuyu da salsam. En azından Bengali ya da öteki muhafızı üçlemeye çalışsam. Ha.
Victory!
Ha, en azından bir, bir tane herifi ikiledik bak şurada kenarda.
Legendary!
Bengal geldi mi? Yok, Bengal yok, boş ver.
Things don't always go your way.
Oh. Sağa bak.
Bence Warrior'lara ayırdığım için kaybediyorum diyeceğim. Bak bu sefer kazanacak gibiyim ama bekle bak. Birazdan böyle çat diye bir ses gelecek. O la la. Hep üçü, üçü birden bak. Üçünüz birden kırıldınız kanka. Abi, abi ne olur yeter. Abi birinin artık ama yardımcı olması lazım ya.
I want to take a photo with them.
Legendary!
One
Abi senin elo plattı ya.
Hı hı.
Artık değil.
Yok kanka yani. Ama bak milleti eleştiriyor. Paso salak salak konuşuyor falan diyeceğiniz dayı. Vallahi bak vurulan hasardan bak lan, toplam verilen hasardan bak abi. Herifler düşman base'ine bir kere gidip hasar vuramamışlar. Yani adamların şeyine bakıyorum.
Ama bak,
Kazanıp kaybetme oranına bakıyorum. Bak biz on iki on ikiyiz tamam mı? <laughs> Adam on on dört, sekiz on altı. Hadi on on dört neyse de sekiz on altı ne? Bak şu herife bak. Bu herif artık hangi elodaysa şu arkadaş. yirmi üç galibiyet, bir mağlubiyet.
bak yirmi beş şey olan var ya sana. Ee, yirmi beş vuran var ya bizim takımda. Seninle aynı renk. on altı vuran da benden bir düşük.
Hey, I haven't got serious yet. Is that all you have? Let the hunt.
Şükür bugün de adam bokladım.
Hak ediyorlar ya.
Ha, kesinlikle katılıyorum bu arada ya.
Ya hayır, çünkü bak bu modun e, asıl olayı şey. E, ya adamların birbirine yardım etmesi, anladın mı? Bana müttefikten yardım gelmiyor. Ben sürekli karşı tarafın benim şey yapmasıyla, benim kafamı uçurmasıyla uyanıyorum güne. Bak altı mekaniği tamamladı bu çocuk. Altı mekaniğin iyi mi peki? İnşallah altı mekanikle tutar. Ben de öyle böyle oyalanırım. Ben de öyle böyle oyalarım karşı tarafı. Altı mekanik tuttu mu? Tutuyor galiba. Ben oyalayabiliyor muyum karşı tarafı? Oyalayamıyorum. Evet, yanındaki duosu öldü.
Payı kay-
Oradan adam indi.
I'm a little disappointed, to be honest.
Biz kaybettik ya.
I want to take a photo.
Bence balık pulu düzeni de bir parça zarar veriyor bana ya. Ama böyle de suikastçilere çok açık hedefiz.
Bu arada İngilizler konusunda haklıymışsın abi. Oyunda en fazla damage vuran İngiliz.
Kanka onlar şeyden alışık ya.
Ama İngilizlerin rankine bakar mısın? Senden bile yüksek renki var. Karşıdaki herkes plattan yüksek. Hepsinin renki senin yüksek.
Niye peki ben bunlarla aynı yerdeyim?
Aa,
Karşıdaki İngiliz bir hayvan falan galiba ya.
abi güzel renk sistemi var.
Bence şeye böyle toplu karşılaşmaya falan girince e, babalara geliyor. Abi bak dört zombi yüzde doksan zırh azaltıyor. yüzde doksan.
Abi öl de bitsin ya.
Bir ben mi kaldım? Evet.
Ha, on bir canımız kaldı.
Herkes öldü. En son bana kaldı. on. Bir can. Bu ne abi? Tamam, ben bu bir canı annelerine küfür etmek için kullanacağım.
Oyun bize bir şans daha verdi.
Sometimes always go your way.
Allah belanızı versin.
Abi hepsi her şeyi kaldırıp bir tek domuzcuk koyuyorum sahaya.
Aa, öyle mi yapacağım?
Kaldıramıyorum, yer yok. Her şeyi satacağım ya.
Yani üç dört saniye kaldı. Boş ver ya. Bir can ne abi? Öf.
Hepsini satamadım.
Hayır bak yani harbiden vurdukları hasarı güzel olsa da desem ki ya evet bu adamlar da çabaladı ama ona rağmen kaybettik. Şuna bak, karşı Şampiyonlar Ligi gibi en ufak vuranı yüz elli vurmuş. Yani hepsi böyle yüz civarı vurmuş, tamam mı? Bir tane seksen dört vuran var sadece. Kanka comeback olamadık. Comeback öldük.
Abi bir şey diyeyim mi? Her şeyimi sattım ve yine ilk ölen ben olmadım. Yine ilk ölen o aptal oldu.
Rütbe düştü.
Evet.
Ha bak ama oyun insaflıymış.
<laughs>
Bak bu sefer benden elli puan gitmedi, görüyor musun?
Evet, sen S V P oldun.
yirmi puan gitti abi benden. Niye? Çünkü dedi ki oyun bile dedi ki yani ben dedi bu adama artık daha büyük kötülük yapamam. Yanına zaten dedi iki tane verdim.
Requires a lot of waiting too.
İyi iyi bir şey yok ya. yirmi kaybetmişiz. Çok önemli değil ya. Canımız sağ olsun.
<laughs>